Ah merhaba çocuklar. Bakın biz Ayaz'la çok güzel bir okul yaptık. Ayaz bakar mısın? Okula gelmek için yolumuz yok. Değil mi? Değil mi çocuklar?
Ne yapalım?
Herkese merhaba. Merhaba çocuklar. Merhaba Mini.
Merhaba bebe.
Merhaba. Siz burada ne yapıyorsunuz? Mini, bizim burada bir okulumuz var ama yolumuz yok. Sence ne yapmalıyız? Bir düşünelim. Acaba ne yapabiliriz? Ayaz, beraber bir yol yapalım mı?
Yapalım.
Haydi Mini o zaman Ayaz'la birlikte kamyona binip blokları bize getirir misiniz? Getirir misiniz Ayaz blokları?
Tamam.
Haydi Ayaz, ben şimdi kamyonu süreceğim. Sen de arkadan it olur mu?
Allah.
Ayaz dur, geldik. Bakar mısın? Burada bir sürü sünger bloklar var. Acaba onları mı alsak? Ne dersin?
Hayır, bunlar olmaz.
Evet Ayaz, doğru söylüyorsun. Onlar olmaz. Küçüklerden bakalım mı?
Çocuklar burada.
Evet çocuklar, bulduk küçük yolları. Haydi Ayaz, onları kamyona yükleyelim. Ayaz, ben de sana yardım etmek istiyorum. Ah. Haydi bakalım Ayaz, geri gidiyoruz. Merhaba Mini ve Ayaz, geldiniz mi? Aa, ne kadar çok parçalar getirmişsiniz. Haydi onları indirelim.
Bitti.
Kamyonu da indirelim aşağıya. Yol yapmaya başlayalım.
Başlayalım. Benimki çok büyük olacak, çok.
Yolumuzu bitirdik. Şimdi de öğrencileri bekliyoruz. Aa, ben bir ses duydum galiba. Öğrenciler okula geldi. Çocuklar, okulumuza kaç tane çocuk gelmiş sayalım mı? Haydi Ayaz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. 5.
Çocuklar, okulumuza tam 5 tane öğrenci geldi. Haydi ders zamanı. Çocuklar, artık ders başladı. Bizim gitmemiz gerekiyor Ayaz'cığım, tamam mı?
Tamam.
Sessiz olalım ve gidelim artık. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. İyi dersler çocuklar. Bay bay.